Sevgili dostlar, selamlar. Bugün güzel bir buluşma yapalım dedik. Geçen izlemiş olduğunuz Batuhan, ben, bir de Ceyhun kardeşim var. Hani grupta 100 kişiye yakınız ama sadece üçümüz müsaitiz. Diğer arkadaşlarımızın biraz işi vardı. Herkes tabii ki işiyle gücüyle uğraşmakta. Huntington Beach'e geldik. Ceyhun kardeşim bir restoranda bekliyor beni. Buluşma noktamız var. Batuhan da işini halledip gelecek. Arabası mı ne? Kiradaydı onun. Binek otomobili. Yakalatmışlar sürenler. Onu çıkartmaya gideceğim abi dedi. Bakalım bugün güzel bir buluşma, keyifli bir görüşme olur diye düşünüyorum. En son yüklemiş olduğum videoyu beğendiğinizi görüyorum. Hani bundan sonra daha çok, daha sık video atmaya çalışacağım. Yeşili bir geçelim. Kırmızıya düşmeyelim. Şu an beach'teyiz. Hava 62 Fahrenheit. Soğuk açıkçası. Nasıl buluyorsunuz Amerika'yı, imkanları, yaşam koşullarını yorumlarda belirtirseniz, hani bu vizelerle alakalı ya da sizin merak ettiklerinizle alakalı bir video yapabiliriz. Bakın burası da karavanlarla alakalı, böyle insanlar çekip tatilini yapıyor. Okyanus manzarasıyla birlikte tertemiz. Bizim Sayın Bakan Mehmet Şimşek de karavanların durduğu yerden vergi alıyor. Onlarda da vardır gerçi. Geldik zaten. Aşağı yukarı 2 dakikamız var. 2 saatlik bir yoldan geldim ben. Ortak noktamız burasıydı. Çünkü bir arkadaşınla, bir dostunla buluşacaksan burada öyle. Hani okyanus gözüküyordur illaki. Okyanus demek istemiyorum ben. Ağız alışkanlığı deniz demek istiyorum.
Çok güzel ama girilebilecek gibi değil. Çok istemiştim yüzmeyi. Mümkün gözükmüyor. Işıklara kadar bir sıksak mı? Ceyhun da duyar. Lastik çok sıcak. Hemen tekere geliyor. Ceyhun buradadır şimdi. Yol verdim ama çift olduğu için geçmeyeceğini söyledi beyefendi. Biz de Türk olduğumuz için ırkımızı güzel temsil edelim yani. Kardeşim benim. Seni görünce heyecanlandım, istop ettirdim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın?
İyi abi, sen ne yaptın?
İyi çok şükür.
Yorucu muydu?
Ha?
Yoruldun mu?
Ya iki kere mola verdim. Videoda şu an söylemek istemiyorum. Mola verince tabii 10 dakikadan 20 dakika taktım. Normalde 10'da buradaydım ben de.
Biliyorum olsun, daha iyi, acelemiz yok.
Değil mi?
Ha, ben de zaten daha yeni geldim.
Yeni mi geldin? Dostlar şimdilik videoyu durduruyorum. Bir kucaklaşalım kardeşimle, devam edeceğiz. Dostlar motorları çektik. Yunus kardeşimiz de sağ olsun motor park etmeden önce söylemiştim. O da bize eşlik etti. Şimdi Huntington Beach'e doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Böyle değişik skuterlar olan beyefendiler var. Bizim alışık olmadığımız, görmediğimiz ülkemiz.
Adamı nazar edecek güzel.
Vallahi billahi Maşallah dediğim 5 gün yaşa.
Düşmek üzereydi.
<laughs> Yunus ne diyorsun bu duruma?
Adam düşüyordu vallahi orada.
Düşüyordu değil mi? Bak bak bak.
Dayıcım ya.
Aman ha, kafanı yarma.
Düşmesin ya. Kimsenin kötülüğünü
20 yıllık skuter tarihinde adamı ilk defa düşürecektin yani.
<laughs> ilk yaşayacak. Vallahi billahi.
Şöyle bir sahile bakalım ya, şöyle bir turlanalım.
Bura gayet güzelmiş.
Şöyle bir geniş açı alalım. Ya da böyle köprüden mi yürüyelim? Köprüden yürüyelim, daha geniş çekeriz.
PR'dan yürüyelim bence.
Aynen.
Köprünün belli bir kısmına kadar gidelim. Sahilde çok böyle aksiyon oluyor. Bisikletler, kaykaycılar.
Ha.
Evet doğru.
Voleybolcular.
Doğru diyorsun. Çocuğa
Gerçekten o çok güzel biliyor
Plaj
bak kaskı.
musun?
voleybolu var. Çocuğa baksana beğeniyor.
Kaskını da takmış.
Bir gün gelelim de biz de oynayalım.
Oynayalım abi.
Vallahi biz geçen sene geliyorduk.
Ben
Bizim kadro vardı.
Ha, şey voleybol oynamaya.
Ha, hep böyle 5 kişi,
iyi şut
Voleybol keyifli ya.
5 kişi buluyorduk.
kullanırım.
Ben voleybola gelirim de futbol maçlarına gelemiyorum ya. O beni sarmıyor.
Uzakta bir de ya. Futbol uzakta bir de. O da sarıyor da uzakta.
Ceyhun şu Jago papağanı mıydı
Irvine'da.
Yok ya, ne Irvine'da ama şeyde ama.
neydi?
North Hollywood'da ya. Ta yukarıda bir yerde.
Yok be, Irvine'da da var.
Hah, no problem.
Irvine'a hiç gitmedim ya.
Papağan güzelmiş. Onun ismi neydi? Jago papağanı mıydı?
Aynen olabilir. Jaga papağan mı öyle bir şey diyorlar. Caka caka aynen. Caka.
Dostlar hava 75 Fahrenheit falan herhalde. Yani ne sıcak ne soğuk.
Modum değişti ya. Bir sahil havası aldık. Şöyle bir yürüdük.
Yine her zamanki gibi
Hep araba sür sür sür.
Değil mi?
Gerçekten.
dalgalar çok yüksek.
İlk Amerika geldiğimde ilk buraya gezmiştim. Yani arkadaşlar buraya getirdi beni.
Ha.
Yunus ilk geldiğinde ne düşünmüştün?
İlk araba. Ya ilk geldiğimde ben Westminster'dayım abi. Amerika'dan soğudum ilk başta.
Mikrofon belki ses gelmiyor olabilir.
Aynen. Dur.
Elinizde tutun isterseniz.
Şöyle yapalım aynen.
Aynen, elle tutalım da aslında. İlk geldiğimde Amerika'dan soğumuştum. Ben Westminster'da başladım Amerika'ya. Hep Çinli mahallesi dedim. Amerika'ya mı geldik, Çin'e mi geldik? Sokakta insan yok. Sonra ilk gezdiğim yer burasıydı. Burayı görünce beğenmiştim tabii de soğuktu o zaman. Kış ayıydı.
Kış ayı mıydı?
Şimdi yazın cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl güzel. Güneşi seviyoruz.
Aynen.
Sen nasıl geldin?
Baksana.
Kaç ay oldu? Kaç yıl oldu?
Ben de bir buçuk sene oldu.
Bilgi...
Ben de işte şeydeydim ya. Güney Amerika'da bir tur yapıyorduk. Sonunda da işte Meksika'dan sonra bizi döndürmemek için sınırdan attılar buraya yani, öyle diyelim. <laughs>
Niye atsınlar? Şu an keyfin yerinde çok şükür.
Abi işte dönüş masrafından kurtulmak için.
Trump baskılıyor değil mi maalesef?
Aynen.
Sen ne düşünüyorsun Ceyhun bu konuda?
Trump Reis kafayı kırmış.
Hangi konuda abi?
Bu bizim
Hangi konuda açıklamamı yapmamı istersin?
bu Türklerle alakalı ya da herhangi bir ırka mensup olan insanların kaçak gelip de mağduriyet görmesiyle alakalı.
Abi şu anda zaten Amerika yasalar ile ilerliyor ve bunun yanında da bizi koruyan insan hakları ve göçmen yasaları mevcut. Biz de bu yasalar sayesinde Amerika'da oturum aldık ve çalışma izni aldık. 5 yıllık çalışma kartına sahibim. Bu süre içerisinde de mahkemem devam ediyor.
Ne zamandı mahkeme?
Mahkemem sonuçlandı. İlk tanışma mahkemem, ben buraya 2024 yılında geldim. 2027 Kasım ayına, yani 3 sene sonrasına, gelişimden 3 sene sonrasına tanışma mahkemesi verdi. Daha sonra da karar mahkemesi olacak. Yani ortalama Banko 2027 ortalarına kadar buradayım. Yapabildiğimi yapacağım bakalım. Buralardayız.
Ağzına sağlık.
<laughs> Eyvallah abi.
Dostlar sörf yapanları görüyorsunuz. Bakın böyle musluklar falan koymuşlar. Çalışıyor mu tabii bilmiyorum da şu çalışıyor galiba. Yeah.
Bakın gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an biri sörf yapıyor. Hatta ikisi. Hani güzel bir dalga yakalayıp sörf yapan bulursam çekmek istiyorum. O yüzden geldim tekrar buraya. Oturuyorduk plajda. Çok kısa geliyor dalgalar. Hani hemen köpürtmeye başlıyor. Sonlandığı için dalganın şiddeti çok kısa sürüyor. O yüzden şöyle sol tarafı <laughs> göstereyim geldiğim yere doğru. Hani hiçbir şekilde gözükmüyor. Sis oturdu tamamen. PR'ın sonuna gittiğim zaman tekrardan çekim yapacağım. Sizi bunaltmayayım. Her videoda söylüyorum. ZX 6 Honda GR CF Moto burada da var. Çin Çan Çon. Bir de Leo Wins egzoz takmış. Ama biraz zorlasa direkt blok patlatır. Haberi yok herhalde. Şuradan bir karşıya geçelim Ceyhun. Bu bizim buluşma yerimiz burası, reklam olmasın. Bize bir kahve falan ikram etmiyor yani. Hani yanlış anlaşılmasın.
Dostlar, Huntington Beach'ten çıkıyoruz. Anaheim'e gidiyoruz. Orada sevmiş olduğumuz bir, ayıptır söylemesi, kebapçı var. Lezzetli. Oraya doğru yavaş yavaş gitmeyi planlıyoruz. Ceyhun'la beraber. Yunus araçla gelmişti. Arabasıyla gitti o. Yolda şu an. Büyük ihtimal biz ondan önce gideriz. Yani hava kapalı burada. Ve insanlar sörf yapıyor. Güneş daha yeni çıktı tabii. Biz biraz önce soğuktu. Benim de durmam gerekiyordu stop sign'da. Sıraya göre geçiyorsun. Ama durmadım. Batuhan'ın işi çıkmış. Vardı zaten işi de, daha doğrusu. Yetişemeyeceğinin mesajını atmış. O yüzden bas oğlum Ceyhun. Ceyhun'un rodajı bitmedi daha. BMW servise gidecektik. Bugün planımız o şekildeydi bakım için. 650 dolar istemişler. Hem güncelleme, yazılım güncellemesi, hem yağ bakımı için. Hani showroom'u da çekmek istedim ben. İşte S1000 RR olsun, M1000 RR olsun, bunları da gösterecektim. Fakat bayiye gidemedik. Randevu da vermemişler. Hani bugün doluyuz, şu gün gel diye. Fiyat da az değil. O yüzden Ceyhun pardon, götürmeyelim abi dedi.
O yüzden götürmedik. Sola döneceğiz. İki ışık sonra. Ya Batuhan gelseydi biraz onu kovalardım. O sıfır motor falan <laughs> dinlemiyor. Sert sürüyor. Bizim rodajımız biteli çok oldu. Ben istediğim gibi gazlıyorum. Tabi kurallara uyma kaidesiyle. 29 dakika var. 17 kilometre. Ufak ufak keseceğim buraları. Hala şehir içerisindeyiz. Burada her polisi göremeyebilirsiniz. Aradan falan çıkabiliyor. Zaten çok gürültülü. Doğal olarak da belli bir hız limiti var. Mesela 40 mil diyor burada. Yani 40 mil buraya tekabül ediyor. Bunu geçmemek gerekiyor. O da 60 kilometre hız yapıyor. 40 mil. O yüzden de acil otobana çıkmamız lazım ki biraz ilerleyebilelim. Yoksa böyle yol bitmeyecek. Hem de video akıcı olmaz. Şimdiden göz hakkınızı helal edin. Amerika'da yiyeceğimiz yemeklerin de videosunu çekeceğim. Gayet lezzetli. Bakın polis geliyor çaprazdan. Görüyor musunuz? Ters yönden geliyor. Lambalarını açmış bir şekilde. Olay yerine intikal ediyor şu an. Bizdeki gibi normal devriye atarken de yanmıyor yani. Bakın gelenler var. Büyük olay var büyük ihtimallikle. Amerika'da bir olay gerçekleşiyor ise lambaları bu şekilde yanıp sönüyor. 3 araba geçti şu an. 2 kişiden 6 kişi. Bu da bir olay yerine gidildiğinde olaya müdahale edebilebilme sayısına uygun yani. 6 kişi. 2-2-2 de olur, 3-3 de olur.
İşte ışıklardan çok şikayetçiyim ben burada. Çok geç yanıyor yani. O yüzden de motorlara iyi değil. Sıcak ısınıyor sürekli. Ve ısınan motor hareket halinde soğuyor. Yani ben nasıl 40'ı geçmeyeyim? Bak şu an bile 55'te gidiyorum. O yüzden böyle eksileri var yani bana göre. Belki bir X kişisi rahatsız olmaz ama beni rahatsız ediyor. Ceyhun'un gaz tepkimesine göre açıyorum ben de. Efendim? Nice bike. Dostlar, Lübnanlı insanların restorantına geldik. Bu şekilde kebaplarımız, hakkınızı ve göz hakkınızı özellikle helal edin. Adana tavuk şiş, kanat. Şu şekilde lahmacunları varmış. Bu şekilde salata. Herkese tavsiye ediyoruz. Thank you so much. Yeah.
Yes, of course.
That's all.
He is YouTuber too.
Dostlar, yemekten kalktık şimdi. Ufak ufak gidiyoruz. Ceyhun'un evine doğru. Şükür iki lokma yemek de yedik. Karnımız da doydu. Ama hava daha çok sıcak olmuş biz yemek yiyene kadar. Vallahi. Geldik Ceyhun'un evine. Tam merkezi. Ne basabildik ne bir şey edebildik bugün.
Yakıtımızı aldık. Şimdi çıktık yola. Yolumuza doğru gidelim. Hani bölgeden bölgeye değişiyor bu arada galonun fiyatı. Yine akşam trafiğine kaldık. Burada da saat 5'ten sonra iptal oluyor her yer. Saat 16.52. Yolu da görüyorsunuz. Yol çok kalabalık. Yavaş yavaş gideceğiz herhalde böylelikle. Çünkü bunların biri yol veriyor, ikisi yol vermiyor. Hani sesi duyan yol açıyor. Bazısı da malum odun her yerde odun yani. Yol vermiyor. Çekilmiyor, umursamıyor. Ama bana vurursa bilmem bilmem ne olacağından haberi yok. Bu benim şahsımla ilgili değil. Çünkü benim burada gitmeye hakkım var. Trafik yönetmeliği bana bunu söylüyor. Kaliforniya'da motor aradan gidebilir diyor. Sen aynana bakacaksın. Ya da kibarca ben yol istediğimde vermek zorundasın. Ha, vermeyi de bilirsin. O da ayrı bir faktör.
Çok güzel gözükmüyor mu? Yeşil yeşil. Böyle bir Amasra, işte Gürcistan, Karadeniz tarzı yerlere gidenler bilir. Yol boyu böyle yemyeşil. Tabii kaldıysa. Hani otel falan yapılmadıysa. Yangından sonra. Daha 10 kilometremiz var. Ve 90 kilometremiz var. Total. Dostlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Çünkü yolum benim uzun. Hani gidene kadar video çekemem. Kesmek de bir yere kadar. O yüzden kısa olsun, öz olsun. Yani kısa dediğimde yine 35-40 dakikayı bulacak.
Bir sonraki videoda daha güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Allah'a ısmarladık.